Sezgin Kaplan Roman Masalları hakkında sahneye davet ediyorum. Alkış.
Ve sesli.
Evet, moderatörümüz Turna Sümeyye Anıl, Festival Sanat Yönetmenimiz.
Hoş geldiniz. Sezgin Bey geçen yıl da bizim konuğumuzdu festivalimizde.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Kendisinin ana dili Romanes, Romanca ve Romanca masallar üzerine kitap çalışması var ve şiirler üzerine de kitap çalışması var. Umarım gelecek seneki festivalimizde kitaplarını da e, basılmış bir vaziyette görebiliriz.
Büyük ayıp gördüm.
Kendisiyle
Ee, sergide bütün dillere ait masallar, e, tanıtım kitapları vardı.
buyurun.
Açıkçası ben utandım. Bize ait herhangi bir şeyin olmamasına. Eh, sene diyoruz inşallah olursa, devam edilirse e, yazılı bir eser gelecek.
Sezgin Bey, Romanes masallar, masallarla olan bağınızı bize biraz anlatır mısınız?
Ha. Masallarla olan bağımız e, nasıl söyleyeyim, çocuklukta başladı aslında. Onu da şöyle e, açıklama yapalım buna. E, romanlar belki biliyorsunuz, göçer olarak biliyorsunuz birçoğunuz da aslında tam göçer değil romanlar. Kış aylarında konaklarlar, evlerinde otururlar. Yazın gelmesiyle beraber, Hıdrellez'den sonra baharın gelmesiyle beraber mesleklerini icra etmek, para kazanmak amacıyla yaşadığı bölgelerin civarlarında işte sepetçiler sepetlerini yaparak e, kazanç sağlarlar, kalaycılar kalaycılık, demirciler demir ürünleri, işte çapaydı, baltaydı, işte buna benzer ürünler yaparak satarlar ve e, geçimlerini temin edecek parayı kazanırlardı. E kış aylarında da malumunuz kıpırdayacak bir yer yok. E, geçmiş dönem kışları daha sertti herhalde. E, sosyalleşmek amaçlı, can sıkılarını gidermek amaçlı bir yere gelirler. E, burada masallarla, zaman zaman e, işte şarkılar, türküler söyleyerek vakit geçirirler. Benim masallarla tanışmam çocukluğuma dayalı aslında.
Babaannenizden bahsetmiştiniz ve geçen yıl anlattığınız masalınız da babaannenizden derlenen bir masaldı.
Evet, babaannem. Aynen. Hı hı.
Kendisi masal anlatıyordu sizlere.
Evet, zaman zaman masal anlatıyordu.
Peki ana dilimizde masal kelimesi ve masal anlatıcısı ne demek? Romanes'te kullanabiliriz.
Romanes'te e, Romani Vakeripe, Romanes masal, yani Vakeripe söylenti, anlatım anlamına gelmekte. Bu şekilde söyleyeyim.
Peki masallar nasıl ortamlarda anlatılırdı? Yani genelde e, kışın mı anlatılır? Bazı e, yörelerde işte e, yazın çalışılır, kışın da masallar anlatılır. Gürcü masallarında bir şey duymuştum geçen yıl. E, Canan bahsetmişti geçen yılki konuğumuz. Hilal şeklinde oturur çocuklar. Hilal şeklinde oturan çocuğun karşısında bir masal anlatıcısı olur denmişti. Sizde de böyle bir e, zaman dilimi ya da e, oturma şekli var mı? Ve masalları daha çok kimler anlatır?
Benzer.
Kadınlar, erkekler, yaşlılar.
Romanlarda cinsiyet ayrımcılığı yok, onu söyleyeyim. Fark etmez. Yani masalı bilen kimse <laughs> çıkar, masalını anlatır, hilal şeklinde oturulur veya masal anlatıcısının etrafına toplanarak herkesin masal anlatıcısını görebileceği bir düzen oluşturularak anlatıcı masalını anlatır. Bazı masallarda anlatımın öyle bir yeri gelir ki burada ağıt yakılır. Şarkı söylenir, ağıt yakılır. Ondan sonra masala tekrar devam edilir.
Bu ağıtlara özel bir isim veriliyor mu? Ve masalla ilgili mi oluyor?
Masalla ilgili, yani masalın içerisinde geçen bir olayla ilgili e, bir ağıt. Genelde e, hep böyle şey, e, nasıl söyleyeyim, yaşamlarına bağlı olarak e, işte aşk acısı, ayrılık acısı, ötekileştirmenin vermiş olduğu duyguların yansıması anlatılan ağıtlar.
Peki masalın içinde ağıt bir edebi tür olarak yer alıyor ve ritmik bir unsur aslında. Bir de masalların, masallarda ritim sağlayan tekerlemeler var. Türkçe'de giriş tekerlemesi bir varmış bir yokmuş. Ya da farklı tekerlemeler oluyor. Bir de işte aralarda az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler gibi masal formelleri oluyor. Romanca masallarda bu tarz formeller yer alıyor mu? Alıyorsa da örneklendirebilir misiniz bize?
Tabii, e, Romanes masallarda e, Türk masallarında olduğu gibi formeller yok. Romanes masallarda daha çok dili geçmiş zaman kullanılıyor. Mesela örnek verecek olursak, roman olarak örnek verecek olursak, sesim geliyor mu? Ha, geliyor. E, bu, bu Breşa Palav diye başlar masal. Yani çok çok uzun yıllar önce şeklinde anlatılır e, ve bu şekilde masala devam edilir. Ama masalların e, bitiş şeklini soracak olursanız onu da vurgulayalım. Ya ölüm vardır, ya ayrılık vardır, ya da aşıkların kavuşması şeklinde masallar vardır. Masalların içeriği bu şekildedir.
Şimdi ölüm vardır, ayrılık vardır dediniz ama masallar E, mutlu değil, adil sonla biter diyoruz. Ölüm olsa bile bize kötü gibi geliyor ama ölüm de bu yaşamda. E, o zaman masallar adil sonla, adaletin teminiyle bitiyor diyebilir miyiz? Evet, ölüm de bizden. Evet, ayrılık da bizden.
Evet.
O adalet temin edilerek mi bitiyor yoksa e, farklı mı?
Ölüm de bir uğur uğruna, bir amaç uğruna oluyor. Yani artık ne denir, fedakarlık mı diyelim, e, adaletten ziyade. E, kişi kendini feda ediyor, ölmesi gereken biri varsa bir kişi ölüyor. Yani bu şekilde.
Peki o zaman masallarda sıkça işlenen temalar neler diyebiliriz?
Aşk, aşk, ayrılık, ölüm.
Aşk.
Romanlar böyle. <laughs> Yani böyle derken romanesk masallar böyle. Yani e, aslında bir nevi romanlar böyle derken ironi yaptım. Hani e, şarkılar var. Anlatılmak istenen şarkılar var. Bu şarkılar bazen romanların ağzından çıkmaz. Roman olmayanlar tarafından yapılan şarkılardır ama romanlara mal edilir. İşte e, örneğin kırmızıyı severler, etsiz yemek yemezler. Bu romanların yaptığı bir şarkı değildir. dokuz sekizlik ritimler de romanlara has değildir arkadaşlar. Romanlar mecbur kaldıkları için dokuz sekiz ritimler yaptılar birilerini eğlendirmek için. Birileri eğlensin diye. Eğlence kültürünün içerisinde olması gerektiği için dokuz sekiz müzikle e, uğraş verdiler. Oysa roman kültüründe dokuz sekiz yoktur. Bunu da romanlara mal edebilirim. Belki birçoğu bana kızacak ama bunu söylemem.
Şimdi roman kültüründe dokuz sekiz yoktur dediniz. O zaman roman masallarını roman masalı yapan nedir? Şimdi Türk masalları, benim ana dilim Türkçe, Türk masalını Türk masalı yapan nedir diye soracak olursanız dil ve e, dile dair unsurlardır. Demin bahsettim ya, tekerlemeler. Örneğin öğrenilen geçmiş zaman değil de duyulan geçmiş zamanın kullanımı oldukça önemli. Masal e, giriş formelleri, başlangıç formelleri, son e, kapanış formelleri aslında dildir. Roman masalını roman masalı yapan sizce nedir? Farklı diğer e, kültürlerin masallarından farkı nedir?
Ben zaman zaman e, aslında birbirinden etkilendiklerini düşünüyorum masalların. Geçtiğimiz yıl e, Şahmaran'ı anlattı mesela e, hocamız, masal anlatıcı arkadaşımız. E, Şahmaran masalı romanlarda da var arkadaşlar. Yılan kadın şeklinde geçer. Romanlarda da var. Bu da kültürlerin bir şekilde veya masalların kulaktan kulağa yayılarak değişik versiyonlarda e, diğer etnik gruplar tarafından anlatıldığı da olabilir. Ama roman masallarını e, masal yapan nedir diye soracak olursanız, roman masallarını masal yapan Duygudur arkadaşlar. Romanların yaşadıkları duygulardır. E, hayatın ta kendisidir. Hayatın içinde yaşadıklarıdır. Roman dilini anlamak için de bir ruh gerekir. Roman dilinin bir ruhu vardır arkadaşlar. Eğer bu ruhu anlamazsanız, bu ruhla doğmamış, bu ruhla büyümemişseniz onu çeviri yaparken onun vermeye çalıştığı mesajı da alamazsınız. Onu e, şeyden verdim. Mesela zamanımız var değil mi? Zamanımızı aşıyor muyuz? Hı. Ee, birçok kere arkadaşlarla konuşurken de verdik. Mesela Romanesk e, birkaç şiir tarzında bir şey söyleyeceğim. Kestirçake bare drama, tehab memirama ke kaleyaka. Bunu Türkçe'ye çevirdiğimde Kestirçe köyünün büyük yolları yiyeyim yeriminin kara gözlerinde anlamına gelir. Çok anlamsız bir ifade olur sizin için. Veya lake kaleyaka sar buyde duy draka. Onun kara gözleri iki kara üzüm misali. Bunları Türkçe'ye çevirdiğimde sizin için hiçbir anlam ifade etmez. Ama roman ruhunu yaşayan, roman dilinin ruhuyla yoğrulmuş, büyümüş kişilere bunu söylediğinizde onlar için o kadar duygusaldır ki bu, o kadar güzel duygular ifade eder ki satırlarca yazı yazabilirler bununla ilgili olarak. Duygu ve düşüncelerini ifade edebil, ifade edebilmek adına. Yani bir ruh gerekiyor hocam, ruh.
Aslında söylemiş olduğunuz şey bütün diller için geçerlidir.
Aynen.
Bütün dillerdeki şiirleri, romanları, deyimleri, atasözlerini aslında dillerdeki e, dilleri anlamak için o ruhu yakalamak gerekmekte. E, şöyle düşünmekteyim ben de, temalar, demin söylediniz, dünya dillerinde masallar anlatılıyor, pek çok kültürde masallar var. Temalar aynı, aşk, ölüm, ayrılık ya da e, kahraman var, bir yolculuktan geçiyor. O yolculuktan geçiş aynı ama yolculuktaki o eşik bekçileri var. Onlar farklılaşabiliyor.
Farklı.
İsimler farklılaşabiliyor. Temel, temalar aynı ama o dilin masalı e, diyebiliyoruz. Çünkü dille alakalı, o kültürün masalı alakalı diyor, yani o kültürün masalı diyorsak dilin e, içinde yoğrulmuş olması, o dilin çok önemi var.
Kültür.
Bir roman masalını roman masalı yapan temasıdır evet ama dilidir de o zaman. Dediniz ya, ruhu, ruhu anlamak gerekiyor.
Evet. Ruhu.
Ruh da nereden? Dilden geliyor aslında.
Evet.
Dil ve kültürden geliyor.
Roman dili çok daha farklı bir şey. Ee, nasıl söyleyeyim? Ee, aslında çok yani çok küçük kelimelerle çok büyük duygular ifade edebiliyorsunuz.
Sarsan, nasılsın? Baçu, kısaca iyiyim diyor. E, veya işte butlaço, çok çok iyiyim diyor ama e, onu söylerken ki ruh halini e, anlayabilirler. Bununla ilgili şey de konuştum. E, gelen genç arkadaşlarımızla da konuştuk, şeyle konuştuk, işte Suzan'la konuştuk, e, Gökhan'la konuştuk. E, bir masal anlat, masal değil de fıkra anlatmıştım. E, Roman gençleriyle e, bir araya gelmiştik, üniversiteli gençlerle. E, işte insan haklarından oradan buradan bahsettik. Sonra bir fıkra anlatalım dedik. Türkçe anlattığımda hepsi hiç anlamsız anlamsız baktılar. Aranızda Romanes bilen var mı diye sordu. üç beş delikanlı çıktı. E, Romanes anlatınca fıkranın bitiminde herkes sıraların altına yattı gülmekten. Yani diğer diller için de belki aynı şey.
Tabii ki dil ve dil ve kimlik, kültür arasındaki ilişki diyoruz buna.
Çeviri yaparken kültür yani yani şey yapabiliyor.
Diğer diller için de benzer durum geçerli. Peki son olarak e, demiştiniz ama Romanca masallar hangi cümleyle başlıyordu, hangi cümleyle bitiyordu?
Söylemiştim, dili geçmiş cümleyle e, başlar. Bu Purpreşapalal
Çevirisi
çok çok uzun yıllar önce.
kapanış nasıl yapılıyor genelde?
Kapanış masalın cins şeyine göre, e, olayın türüne göre.
Türüne göre.
İşte ölüm varsa e, öldüğünü ifade eder. Mutluluk varsa e, mutluluğu ifade eder.
Peki bu festivalin kapanışı bir masal olarak sizin dilinizden dökülmüş olsa hangi Romanca e, kapanış cümlesiyle kapatırdınız ve bu söyleşimizin kapanışını?
Nasıl söyleyelim? E, kapanışı mı söyleyelim?
Kapanış olsa siz nasıl roman dilinde ifade ederdiniz? Şimdi dediniz ya, bir hüzünle ifade edilir, bir mutlulukla. Siz nasıl ifade ederdiniz? Çalışmadığınız yerden sordum Sezgin Bey.
<laughs> Bana öyle gibi geldi.
<laughs>
E, nasıl ifade ederdim? E, şöyle derdim. E, Andar Türkiye atar, e, Ecene abile, kumareçi bende, vakeripe vakarde, but çukar naklas. E, Amaro vakiti but kurdu isine, but şukar naştı vakeri. Meyuloslar sona kela, kana kahve kadiya vakeri peski tekrari, Ecene, kumare çibende, but but şukar, vakeri peka vakere, atar.
Ne söylediniz tercümesini
Ses geliyor mu? Evet, ses geliyor mu? Tamam, fark etmez. Şöyle söyleyeyim. Ülkenin çeşitli Ses gül ya biraz. Çok ağladılar çocukken. Ülkenin çeşitli yerlerinden gelen, çeşitli e, dillere ait insanlarımız bir araya geldi. E, vaktimiz çok kısaydı. Gönül isterdi ki daha geniş zaman olsun. Herkes güzel güzel kendi dilinde masalını anlatsın, kendini ifade etsin. E, fakat olmadı. Umarım bundan sonraki toplantılarda bir araya geleceğiz. Geniş zamanlarımız olacağız. Birbirimize temas edip daha güzel vakitler geçireceğiz diye temenni ettim. Temennide bulundum. Umarım
Durun durun, kapatmadık daha, alkış. <laughs> Peki, temenniniz için teşekkür ediyorum. Ee, son olarak içinizde kalan roman masalları hakkında sorularımız arasında olmayan söylemek istediğiniz bir şey var mı?
yok, merak eden varsa
Sorularınız varsa alabiliriz.
merak edenlere cevap verebilirim.
Buyurun.
Yani bence böyle hani şu an bir karma bir toplum olmak adına hani çok e, karma olma sorunu var yani kadının erkeğin bir arada bir sosyal yaşamda olması falan hala bu Cumhuriyet yüzyıl öncesinden tabii hep romanlar hep karma bir toplumdu ve aşka dair çok derinlikli bir hani anlayış var gibi e, ve diğer alanlarda ondan sonra hani bunun böyle masallarla veya kültürle olan bir bağlantısı var mı? Onu merak ediyorum.
Evet. Yani bunu e, hı?
Belki, belki masallarda e, anlatılan temalarda.
Eleonora'nın Eleonora'nın hikayesi diye bir hikaye var. Bir masalımız var.
Ya çok eril değil yani. Eril olmayan çok az toplumdan biri romanlar. Hani bunun masallar daha dişi geliyor bana hani. Böyle çok güçlü erkek figürler etrafında dönmüyor hiçbir zaman hayat.
Bu konu
Roman masalları, özür dilerim hocam. Roman masalları erkek figürler üzerinde dönmez. Kadın erkek üzerinde dönen figürlerdir. Yani e, mesela Eleonora'nın hikayesinde e, bir aileye, Eleonora'nın sevgilisine Eleonora verilmiyor. E, çok çok uzak bir memlekete istemediği bir evlilikte evlendiriliyor. Eleonora'nın ahı ailesini, yakınlarını sarıyor. Yani burada Eleonora'nın e, erilden ziyade dişil hakimiyeti söz konusu. Baştan sona Eleonora ve e, ailesi...
Onun ahı.
<laughs> Evet, bir bedduası, ahı diyelim. Yani bir e, öyle bir dilekte bulunuyor ki, öyle yürekten, çünkü çok seviyor bir adamı. E, ondan koparılıyor, o da o koparılmanın acısıyla beraber bir ah ediyor. Yani benim ahım sizi sarsın diyor ve o ah ile o ailenin başına bir takım olaylar geliyor. Onun yaşantısı var. İnşallah e, yazacağımız kitapta dillendireceğiz veya bir daha tekrar olursa Eleonora'nın hikayesiyle geliriz buraya.
Harika.
Küçük bir ekleme yapmak istiyorum Sezgin Bey. E, hanımefendinin konusu a, e, bambaşka, ayrı bir e, alan ve üzerine hakikaten tartışılması gerekmekte. Yıllardır masallarla çalışmaktayım. Şöyle bir yanlış kanı var. Masallar yalnızca erkeklerin etrafında dönüyor. Masallar eril gücü temsil ediyor. Hayır, e, bizler bilmiyoruz aslında. Araştırdığımız zaman kadınların da çok güçlü olduğu masallara ulaşabiliyoruz. Yıllardır araştırıyorum ve anlatıcıyım. Yıllardır da güçlü kadınların masallarını anlatıyorum. Bu aslında e, bizim Anadolu'da da, Türkiye'mizde de bu şekilde güçlü kadın masalları çok fazla var. Yalnız kebikeç dediğimiz kitap kurtları var. Onlar, o masallar öyle köşelerde kalmış ki e, işin ehli araştırmacılar tarafından araştırılması gerekmekte. Eleonora'nın masalı gibi aslında nice masallar var.
Var tabii.
Sezgin Bey, e, şanslıyız ki Sezgin Bey Eleonora'nın masalından bize bahsetti. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Bu fırsatı verdiğiniz için ben de teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık. E, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Özellikle teşekkür ediyorum. Kendinizi ifade etme şansı.